dünyanın bir numaralı futbolcusu olma hayalleri kuran ve bunun için durmadan çabalayan küçük bir futbolcu çocuğun hikayesidir. hazırız. Ve bitti işte. İspanya'da Dünya Kupası'nı kazanan İtalya oldu. Acaba Japonya Dünya Kupası'nı düzenlemeye ne zaman aday olacak? Bu olmadı. Bunu mutlaka yapmadılar. Tsubasa. Acele et gidiyoruz. Hadi bakalım. Gidiyoruz. <laughs> şey yeni futbol değilsinsı basa Hadi açık oh. gidebiliriz gidiyor. Tosu başa! Tosu başa! Hoşça kal Yayoi. Tosu başa! Yayoi almayı unutma sakın. Beni unutma. Tekrar görüşünceye dek hep aklımda olacaksın Tosu Bak bu Fuji da. Ne? Aa ne kadar güzel! Shizuoka'ya geldik bile. Nankatsu'ya çok az kaldı. <laughs> Nankatsu! Yine mi onu okuyorsun? Nankatsu şehrindeki şu Tetsu İlkokulu mükemmel futbol eğitimiyle meşhur. Takımları Milli Ligin en tepesine kadar çıkmış. Ve ben de o okula gideceğim. Nankatsu bekle beni! Şu Tetsu'nun harika bir kalecisi var biliyor musun? Sen ve ben bütün hünerlerimizi göstereceğiz. Tamam. <laughs> <laughs> Sakin ol bebeğim. O Öyle deme. Bırak beni. Bırak. Mükemmel Fuji Dağı'nı gören bu şehir, Pasifik Okyanusu'na sessizce akan nehrin yanında olmasının yanı sıra, mükemmel futbolcular yetiştiren ve Japonya'nın dört bir yanından çocukları buraya çeken okuluyla da meşhurdur. İşte sonunda Nakatsi'ye geldik. Anne. Görüşürüz Hey dur basa Bize yardım et gel buraya ha? Aa. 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 Ee, Siz taşımanıza bakın lütfen Aa! Ona nasıl kızabilirim Buraya futbol oynaması için geldik Keşke sen de yanımızda olsaydın Her şey daha kolay olurdu Biraz daha sabretmeliyim İnşallah ilk kısa zamanda aramıza dönersin Şu limanda bırakacağız ve sonra da Japonya'ya gideceğiz kaptan. Hı hı. Dört ay sonra sağ salim eve döneceğiz. Evet. Acaba futbolcu oğlum şu an ne yapıyordur? Herhalde Nankatsu'ya taşınmışlardır. Buraya dışarı çıkıp yaramazlık yapmadan önce yerleri silmek zorundasın. Unuttun mu? Bu garip işten sıkıldım artık anne. Hey dur! Hiçsiz hey, akciğim. Bekle, Su o kadar derin değil ki. Aa. Ay Allah, buranın derin olmadığını unutmuşum. <laughs> İyi ki de değilmiş. Ne Baba ne ne oldu? Ha? Ne olacak? Bu çocuğu topu yüzünden suya düştüm. Futbol topu mu? Evet. Bu topu yollayın. Bıraktı böyle. Ha, özür dilerim ben bırakmıştım. Ha? Aa, ha? Sakın ona geri verme. O top yüzünden suya düştüm ben biliyor musun? Tamam. Ha? gerekiyor. Görüşürüz. Aa, dur bir dakika. Seni bu civarda hiç görmedim. Nerede oturuyorsun? Adım Tusu Basa ozora. Buraya bugün taşındım. Tusu mı? Sen yeni öğrencisin değil mi? Kaçıncı sınıftasın? Hı -hı. Altıncı sınıftayım. Ha. Senin çok iyi futbol oynadığından eminim. Ailem buraya daha iyi bir futbolcu olmam için taşındı. Evet. evet. Aramıza katıldığın zaman mükemmel bir takım olacağız. Harika. Yaşasın. Harika. Yaşasın. Yaşasın. Yani, yani siz Shuteitsu <laughs> futbol takımında mısınız? Shuteitsu mu? <laughs> ne oldu? Sen bizi tanımıyorsun galiba. Biz Nankatsu okulundanız. Shuteitsu ise rakip okuldur. Hı. Hadi gidelim çocuklar. A, evet. ...geç kalmayalım tamam mı? Evet. Demek tuşu basa o zor. Ha? Ne oldu Ha? Hiçbir şey yok. O harika bir futbolcuydu öyle değil mi? Kesinlikle harikaydı. Yapmayın, onu unutun artık çocuklar. Çünkü o şutet suya gidecek. Nankatsu şehri çocuk futbol sahası. <laughs> Futbolun Nankatsu'da çok sevildiğini biliyordum. Şurada ne oluyor? Nankatsu ve şu tetsu oyuncular arasında bir anlaşmazlık yaşanıyor. şu su. <laughs> Aa ah, yeter susun artık. Sizin kendi sahanız var. Neden onu kullanmıyorsunuz ki? Evet evet çok, zor. çok doğru. Beni dinle bakabay Onların sahası futbol oynamak için gerçekten çok küçük bir saha. Neden burayı onlara bırakmıyorsunuz? Başarısız olmalarının sahalarıyla hiçbir ilgisi yok. Ne dedin sen? Hı? Ne oldu yoksa son maçı unuttunuz mu ha? O maçta Nankatsu'ya tam 10 gol atmıştık. Ve bunun neticesinde şu Tetsu takımı sahaya sahip olma hakkı kazandı. Sen ne kadar kötüsün. Buna izin vermeyeceğiz. Evet. evet, evet. Gördüsen nasıl konuştuğumu söylüyor. Evet. evet, evet. Lig evet, kupasını evet. aldığımızdan beri takımımıza pek çok başvuru yapıldı. Ayrıca lig şampiyonu takım sürekli çalışmalı. İkinci takıma gelince onlar biraz dinlenebilir çocuklar. Vakabayashi çok iyi bir oyuncusun diye kibirlenmene hiç gerek yok. Bakaba yaşıyor Demek Bakaba yaşıyor Eşi Zaki neden ilkokul öğrencilerini getirdin buraya? E -e şey e ben... Bu çok ucuz bir numaraydı. Pekala çocuklar söyler misiniz küçük bir çekişmeye ne dersiniz bakalım? Hı? Bizimle maç mı yapacaksınız? Maç mı? Bu nasıl bir maç olacak ki? Takımdan her oyuncu sırayla vuruş yapacak. Anlaşıldı mı? Güzel harika taba. Evet ceza sahasının dışından gelecek her şutu savuşturabilirim kendime sonuna kadar güveniyorum eğer sahayı istiyorsanız önce gol atmak zorundasınız İnanamıyorum bu çocuk kendini ne sanıyor böyle Pekala şimdi gönder şu topu Geliyor <laughs> Bu çocuk çok yetenekli olabilir ama bizim karşımızda asla varlık gösteremez <laughs> Bu benim için gerçekten çok kolay olacak. Demek kolay olacak diyorsun öyle mi? Pekala. Futbol topunun aksine rugby topu her yöne gidebilir. Peki söyle bakalım sen bunu biliyor muydun? Evet, çok doğru. doğru. Ha? Ha? Pekala, işte geliyor. <laughs> えっ<ー><ー> Birincisi tamam. Haa. Pekala sıra bende. Bir futbol kalesi, Futbol kalesinin iki katı büyüklüğündedir. Yani bu benim için çok kolay olacak. İşte geliyor. <laughs> ha, hayır, bu olamaz. Ha. O kesinlikle harika bir kaleci. Sıra bende. Ha? Seni uyarıyorum. Bu defa başaramayacaksın. Göreceğiz bakalım. Bu defa kurtarması mümkün değil ama. <laughs> Hazır mısın? Hazırım gönder bakalım. Geliyor. <laughs> Yakala bakalım. <laughs> İnanılmaz inanılmaz. İnanamıyorum. Gördünüz mü? Onu da yakaladı. Pekala. Hepsi bu kadar. Antrenmana başlayalım mı? Evet. evet. E, peki sen sen Tay. Ben... Hayır, hiç zeki. Biz onu yenemeyiz. Yenemeyiz de ne demek oluyor? Bu hiç doğru değil. Siz çocuklar yeterince çalışıyorsunuz. Kaptan, antrenman mı olacak? Bu kadar yeter. Bugün çalışmayacağız. Yaklaşan maç için çok endişeliyim Hayatımda hiç böyle muhteşem bir kaleci görmemiştim Onunla hemen bir maç yapmalıyım ha? Ha? Hey Dur bekle Söylesene şu kaleci bakabaya şimdi nereye gitti Nereye gidecek evine gitmiştir tabii ki Bana nerede yaşadığını gösterir misin sen onu neden görmek istiyorsun ki? Neden olacak? Futbol maçı için maç mı dedin? Deli misin, nesin sen? Bir dakika önce orada neler yaptığını görmedin mi? Hı hı. Bu yüzden istiyorum zaten. Anne? Ah tamam, sana evini göstereceğim. <laughs> Ya Demek ki buraya bugün taşındınız, öyle mi? Buraların yabancısı olduğun çok belli. İşte, şu büyük ili görüyor musun? Orada yaşıyor. Ailesi bu civarda çok iyi tanınır. Ama bence onunla boy ölçüşemezsin. Sen çok küçüksün. Son şampiyonada bir tek gol bile yemedi. Bunu biliyorum. Hı? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Hey, bu da ne? Yok artık. Sakın bana düşündüğüm şey. Doğruca evine mi göndereceksin yani? Geliyor. Aa! Aman Allah'ım. İşte gidiyor. Bu da nereden geldi böyle? Tam şuradan. Oradaki duvar var ya işte onun üstünden geldi. Hayır bu imkansız. O duvarın ne kadar uzak olduğunun farkında mısın? Bu da ne böyle? Biri bana meydan okuyor. Aha. <gülüyor> <gülüyor> Topu evine gönderdim. Şu anda onu okuyor olmalı. Aman Allah'ım gözlerime inanamıyorum. Ne kadar harika bir çocuk. Yanılıyorsun Genzo. Bu top oradan buraya kadar ulaşamaz. Hayır. Bundan hiç şüphem yok. Bu top oradan geldi. Üstündeki yazıyı görüyor musun? Bu çocuk benim seviyemde biri olmalı. Bunu ilkokula giden bir çocuk asla yapamaz. Tamam. istediğini kabul edeceğim. Ve o çocukla karşılaşacağım. Onu mutlaka yenmem gerekiyor. Harikasın. Kesinlikle harikasın. O ne harika bir şut öyle. Topu o kadar uzağa nasıl gönderebilirsin? Bunu bana öğretmek zorundasın. Lütfen. Bilmek istiyorum. Bu zevki benimle paylaş lütfen. Lütfen paylaş. Lütfen. Viva! Kakaozon'a kampayla. Ha? He. Bekle Hadi sahaya gidelim. Tamam. Acaba Tsubasa nereye gitti? Yine neler yapıyor? Henüz buraları bilmiyor. Umarım yolda kaybolmamıştır. Buraya bugün geldiğini söylemiştin değil mi? Evet. Yani benim okuluma, Nankatsu'ya gideceksin. Şey, bak bu kasabada iki okul var. Biri Nankatsu. Buradaki tek devlet okuludur. Ve diğeri de Shuketsu'dur. Şutetsu özel bir okuldur. Bilgin olsun. Kasabanın bu iki okulu Nankatsu ve Şutetsu daima rekabet halindedir. Onların tek düşündükleri bütün maçları kazanmaktır. Bugün futbol sahasındaki tartışma da bunun bir parçasıydı. Onların tam donanımlı harika bir futbol sahası var. Biz de toprak sahamızı diğer sporcularla paylaşmak zorundayız. Her neyse. Sen nantah suyu temsil edeceksin. Ne yazık ki bunu yapamam. Çünkü ben ben sadece bakabayaşi ile maç yapmak ve ona gol atmak istiyorum. Ama eğer bakabayaşi yenersen futbol sahasını şutet sudan geri alabiliriz. İşte ki. Sen onun şutet suya gideceğini bilmiyor musun? Ne? Bu doğru mu? <laughs> Aynı okula gireceksiniz. Neden onunla maç yapmak istiyorsun ki? Makabayashi <laughs> ile maç yapmayacaksın. Hı <laughs> hı. Evet. <Ha? Gülüyor> Tsubasa Ozora. Adının hiçbir önemi yok aslında. O topa tepeden vurdu ve evime kadar gönderdi. Sonra da bana meydan okudu. Ama Nantatsu takımında. Bu gerçek olamaz. Öyle güçlü bir oyuncu o berbat takımda oynamamalı. Dinle Genzo. Yazısı çok iyi değil ama ortaokul ya da lise öğrencisi olabilir. Yoksa topu o kadar uzağa gönderemezdi. Ha? Hı? Ha. İşte bak Abayashi. Ne? Yoksa bu on... <laughs> Tahmin et sana kim meydan okuyor? İşte bu çocuk. Tsubasa Ozora. zora. Gerçekten o muydu? Ne? Yoksa şaka mı? Bu ufaklık <laughs> Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bu olamaz. O küçük yumurcak topa vurmayı bile beceremez. o topa nasıl vurduğunu kendi gözlerimle gördüm. Tamam o halde. Bunu siz istediniz. Bu doğru mu değil mi? Az sonra öğreneceğiz. Dikkat et geliyor. Topu nereye gönderdi öyle? Gerçekten doğruymuş. Tsubasa Ozora Tsubasa Ozora Tsubasa Ozora Evet tam düşündüğüm çocuk Bu iki yetenekli çocuk birbiriyle böyle tanışıp dost oldular 鋳鉄の厚いディフェンスを一人で破らなければならない果たして若林くんからゴールを奪えるか次回キ点プテン翼燃えろサッカーことキックオフ